Merhaba arkadaşlar. Bugün çıtır jelibonları deniyoruz. Ağızda yumuşuyor. Çok güzel bir tadı var. Efsane tattık. Şu anda sizin için tekrardan tadacağız. Bakalım bakalım. İşte burada karşılaştığınız burası limonlu. Burası işte güzel bir tatlı. Bakalım lezzeti güzel mi? Biraz ekşiymiş. Zaten biliyordum. Ama tadı efsane bunun. 10 üzerinden 10 veriyorum. Ben sıradakiye geçiyorum. Şimdi bunu denedik. Şimdi buna geçiyoruz. Karpuzlu. Siz de bizim gibi öyle çekebilirsiniz. Bu ilaca benziyor. Karpuz severler için bunları alabilirsiniz, yapabilirsiniz. Dişe çok yapışıyor. Lütfen dişinizi ağrıyınca bunları yemeyin. Dişçiye gidin. Benim dişim çok ağrıyordu. Çünkü ben dişçiye gittim. Çok abur cubur yemeyin, tamam mı? Hadi başlıyoruz. Karpuzlu bir tadı var. Yani 10 üzerinden 9 veriyorum. Güzel bir tadı var. Bu arada bunlara bakabilirsiniz. 3 tane var. Değişiği de var. Onu almadık. Ama size 2 tane göstermek istedik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olur ve like atın. Bay bay.